Değerli basın mensupları, haftalık sürekli düzenlediğimiz basın toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere geçen hafta bir açıklamada bulundum. Yapıcı eleştirilerin bulunduğu bu açıklamamız ciddi eleştirilere konu oldu. Sokağın nabzını tutamayan bazı siyasetçiler tarafından gündeme taşındı. Biz anlaşılır umuduyla açıklamamızda tafsilata gitmedik. İfadelerimizdeki kastımızı uzun uzun anlatmadık. Okuyan herkes kastımızı anlar dedik ama bazıları anlamadı. Biz de tekrardan bir açıklama yapma gereğini duyduk. Yeni atanan AK Parti İlçe Başkanı Sayın Kemal Yavuz Bey bu açıklamamıza çok alınmış olacak ki bize Gölcük'teki çalışmaları anlatan bir kitap gönderme zahmetinde bulunmuş. Ayağıyla P T T'ye giderek üç nüsha kitabı partimizin ilçe binasına göndermiş. Kendisine bu zahmeti gösterdiği için teşekkür ediyoruz ama hiç gereği yoktu. Kitap yedi tane bakanlığın logosunun bulunduğu ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin logosunun bulunduğu, genelde devlet projelerinin bulunduğu bir kitap. Fakat hiç gereği yoktu. Şunu ifade edeyim ki Sayın Başkan bu kitabı bize göndermeden takriben bir ay önce bu kitabı incelemiş ve Gölcük Belediyesi'nin hizmeti adı altında insanlara takdim ettiği çalışmaları görmüştük. Kemal Bey benim bu kitabı görmediğimi düşünerek göndermiş ve boşuna zahmet etmiş. Ben geçen haftaki basın açıklamamızı bizzat bu kitabı inceledikten sonra yaptım. Şimdi gelelim Kemal Bey'in iddialarına. Geçen haftaki metinde geçen bir çivi bile çakılmamış ifadesiyle kastımız dört dönem AK Parti belediyeciliğiyle yönetilen Gölcük'ün asli sorunlarının çözüm üretilememiş olmasıdır. Sayın Başkan bana Halıdere'de oturuyor, şunu görmedi mi, bunu görmedi mi ifadelerinde bulundu. Doğrudur. Sayın Başkan'ın dediği gibi Halıdere'de oturuyorum, Halıdere'yi görüyorum, eskiyi de yeniyi de biliyorum. Dört dönemlik AK Parti belediyeciliğini de biliyorum. Sayın Başkan onarılan çeşmeleri, kamulaştırılan hamamları, Halıdere'ye açılan arıcılık kursunu anlata dursun. Biz Gölcüğümüzün yıllar boyunca çözüm bulamayan trafik sorununu biliyoruz. Gölcüğümüzün içindeki otopark sıkıntısını biliyoruz. Pazarcılarımızın pazar yeri sorununu biliyoruz. İş bilememezlikle sözde pazar yeri yapıp uygun olmadığı için kullanılmadığını da biliyoruz. Ufak bir yağmurda taşan logarları, çamura batan ayaklarımızı, yerden kalkan kaldırım taşlarını da görüyoruz. Bununla birlikte açıldığı gibi kalan, hala toprak olan imar yollarını da biliyoruz. Sayın Başkan arıcılık diyor, Halıdere başta olmak üzere arıcılık faaliyetlerini yapabilecek yerin kalmadığını bilmiyor mu? Mevcut ekonomik şartların ne arıcılığa, ne hayvancılığa, ne de tarıma nefes aldırmadığını bilmiyor mu? Belediyemizin halkın üretim faaliyetlerine destek olan bir projesi var mı? Sayın Başkan, Halıdere'deki hamamın kamulaştırarak halka kazandırıldığından bahsediyor. Ben de ona dikenler içinde olan o hamamın son halinin fotoğraflarını gönderiyorum. İşte hamam bu şekilde arkadaşlar.
Hamamın son hali dikenler içinde. Bunu hizmet diye bu Halıdere'de kamulaştırılan hamamın son hali, üç gün önceki hali kamulaştırılmış ama işte atıl, yanına gitmek bile mümkün değil.
Bu yeni
Bu şekilde bir hamam. Bunu hizmet diye kitaba basmışlar ve bununla da övünüyorlar. Arzu ederse hizmet diye takdim ettiği ve övündüğü hamamı yerinde görebilir. Her ne kadar araçla gide, gitmek mümkün olmasa da yürüyerek dahi bin bir meşakkat ile ulaşabilse de Sayın Başkan'ı Halıdere'ye davet ediyoruz. Şunu da ifade edeyim ki Sayın İlçe Başkanı göreve yeni geldiği için gayet tabii ve heyecanlı. Sayın Başkan bu heyecanını P T T kapılarında değil, halkın sorunlarına çözüm üretmekte kullanmalıdır. Biz Gölcüğümüzün asli ihtiyaçlarını ve çözümlerini biliyoruz. Halkımızdan Sayın İlçe Başkanı'nın belirttiği projeleri incelemelerini istirham ediyoruz. Bu projelere bakıldığında büyük bir kısmının Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğunu göreceklerdir. Biz bir kasaba belediyesi gibi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin projelerini kendi projesiymiş gibi gösteren ve bundan medet uman bir zihniyete karşıyız. Gölcüğümüz bu kasaba belediyeciliğini hak etmiyor. Kısa bir süreç içerisinde o zamanın ağır şartlarına rağmen Milli Görüş Belediyeciliğinin kendi öz kaynakları ile başkalarından hiçbir beklentisi olmadan neler yaptığı ortadadır. Gölcüğümüze birçok sosyal tesisi, huzur evini, Gölcük Kongre Salonu'nu, iş merkezlerini, yeraltı çarşısını, Gölcük Belediye Binası'nın projesini, Anıt Park ve peyzaj çalışmalarını hep Milli Görüş Belediyeciliği kazanmıştır. Ve burada sayamadığım birçok proje ve birçok hizmet daha. Halkımızdan istirhamımız bu kadar kısa sürede, altını çizerek söylüyorum, kendi öz kaynaklarını kullanarak birilerinden medet ummadan projeler üretip yapabilen ile dört dönemdir ilk önceliği kendi yandaşlarının cebini doldurup sonra geri kalan bütçe ile halkımıza hizmet etmeye çalışan zihniyet aynı olur mu? O yüzden Sayın Başkan'a tavsiyem halkı ölümü gösterip sıtmaya razı bırakma yaklaşımından vazgeçsin. Muhterem arkadaşlar, seçimlerin üzerinden dört ay geçti. Soruyorum, bırakın geride kalan yirmi küsür yılı, şu son dört ayda iyiye giden ne var? Bırakın en ufak bir iyileşmeyi, aksine her geçen gün problemlerimiz daha da derinleşiyor. İçinde bulunduğumuz dönem artık derinleşmiş ve kalıcı yoksulluk dönemi haline geldi. Vatandaşlarımız kıt kanaat geçinmeye çalışıyor. Ayın sonunu getiremiyor, taksitlerini ödeyemiyor. Kredi kartı takibine düşüyor. Sofrasındaki porsiyonlar gün be gün küçülüyor. Et, süt, peynir, hatta artık yumurta bile alamıyor. Kış kapıda, on binlerce aile tüm kış yorganın altında ısınmaya çalışacak. Okullar açıldı. Yine binlerce aile çocuğuna beslenme koyamamanın burukluğunu ve hüznünü yaşıyor. İşsizlerimizin yanı sıra aldığı ücretle geçinemeyen bir binlerce insanımız ek iş arıyor. Bu durumun neler getireceği açık ve nettir. İktidardaki arkadaşlara buradan sesleniyorum. Artık kendi hayal dünyanızdan çıkıp halkımızla iç içe olmayı öğrenme zamanı gelmiştir ve geçmiştir. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Görünen o ki Yerel seçimlerde sıra bize gelmeden halkımız o arkadaşlara gerçek dünyada nere olduğunu gösterecek. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.